Şehirler arası seyahatte zorunlu PCR testi ya da aşı kartı gösterme zorunluluğu uygulaması başladı. Söğütlüçeşme'de İstanbul-Ankara yeni hızlı tren hattında pazartesi sabahındaki ilk yolcular şu anda aşı kartlarını ya da PCR test sonuçlarını gösteriyor. Şehirler arası seyahat için aşı kartı ya da son 48 saat içerisinde yapılmış PCR testi zorunluluğu getirildi. Yeni uygulama başladı. Siz oldunuz mu aşı?
Evet, oldum.
HES kodu uygulaması ya da aşı kartı.
Aynen, aşı kartımız var.
Bu şekilde göstererek.
Aynen.
Yolculuk nereye?
Bilecik. <laughs>
İstanbul'dan seyahat edecek olan hızlı tren yolcularından bazıları cep telefonu uygulamalarında sıkıntı yaşadı. Görevliler yolculara yardım etti ama aşısı olmayanlar trene alınmadı.
Sabah geldim aynen eşimle yani balayına gidecek. Bir türlü gidemedik yani. Eşimi gönderdim. Ben sonra gideceğim işte. Test yaptıktan sonra.
Havalimanlarında da aşı kartları kontrol edildi. Eşiyle birlikte balayına giden ancak aşısı eksik olan Güven Halis Demir de uçağa binemeyenler arasındaydı.
PCR testi istediler. Yapmak zorundayız. Bu olmadan uçuş yapamıyoruz.
Aşı olmuş muydunuz?
Aşı birinci dozumu olmuştum, ikinci olmadım. Eşim iki dozu olmuştu. Ben biri olduğu için uçamadım.
Seyahat için tek doz aşı yeterli değil. Otogarlarda da yeni uygulamaya habersiz yolcular vardı. Bu arada önemli bir uyarı daha var.
İkinci doz aşınızı oldunuz ancak bu aşının üzerinden 14 gün geçmemişse vücudun antikor üretmemesi nedeniyle riskli sayılıyorsunuz. Böyle bir durumda otobüste seyahat etmek istediğinizde HES kodunuzu gösterdiğinizde sistem bilet almanıza izin vermiyor.